İnsanlığın ilk dönemlerine. Şimdi insanlığın ilk dönemlerinde bakın çağlar bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Ben size e, dilim döndüğünce ipucu noktalardan e, anlatmaya çalışayım. Öncelikle insanlık tarihi çağlara ayrılırken e, burada gördüğünüz gibi tarih öncesi ve tarihi çağlar şeklinde bir ayrım yapıyoruz. Ve nasıl ki takvimde milat, Hazreti İsa'nın doğumu ise burada da bizim için milat yazıdır arkadaşlar. Yani yazının olduğu döneme tarihi çağlar diyoruz. Yazının olmadığı döneme tarih öncesi dönem diyoruz. Tarih öncesi dönem kendi içinde taş devri ve maden devri olmak üzere ikiye ayrılırken tarihi çağlar dörde ayrılıyor. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ şeklinde bir sıralamamız var. Tarihi çağlardan tarih öncesine bakacak olursak önce taş devrine bakacağız. Arkadaşlar öncelikle burada tarihi dönemlendirirken araç gereçlerin şekline dikkat edilir. Bakın burada eski taş demiş. Bunun diğer bir ismi kaba taştır. Yani taşın hiç yontulmamış hali. Burada taş biraz yontulmuştur. Bu dönemin diğer ismi yontma taş dönemi olarak da karşımıza çıkmıştır. Yani taşa nasıl şekil veriyorsak veyahut da hiç vermiyorsak dönemi ona göre sınıflandırıyoruz. Bakın burada taşa hiç şekil vermedik. Kaba taş dönemi oldu. Burada taşa birazcık yonttuk. Yontma taş dönemi olarak karşımıza çıktı. Yani bu dönemde kullanılan yapı malzemesi taş. Neolitik dönem yani yeni taş. Diğer bir isimle cilalı taş devrine geldiğimiz ise geldiğimiz zaman ise artık taş yerine toprak kullanıyor. Yani yapı malzememiz değişiyor. Taştan insanoğlu toprağa artık burada terfi etmiş oluyor. Daha gelişmiş e, aletler, çanak çömlekler yapmaya başlıyor. Dolayısıyla bunun dönemlendirilmesi de yine buradaki araç gereçlerin niteliğine veyahut da şekline göre yapılıyor. Maden devrine baktığımız zaman ise burada bakın ne demiştik? Şekil önemli demiştik. Şuraya şekil yazalım. Maden devrinde araçların cinsi önemlidir arkadaşlar. Araç gereçlerin cinsi önemli. Yaptığınız araç gereçler bakırdan, yani bakın burada kalkolitik diye geçen dönem bakır devridir. Bakır ile kalayın birleşiminden elde edilen tunç madeni mi yapmış olduğunuz alet, yoksa yerin altından çıkardığınız demir cevheri mi? Yani gördüğünüz üzere burada da dönemlendirme yaparken araç gereçlerin cinsi bizim için çok önemli oluyor. Peki hocam tarihi çağlarda nasıl bir sınıflandırma yapıyorsunuz diye soracak olursanız tarihi çağlarda da arkadaşlar evrensel olaylar geçerli.
Yani çağ açıp çağ kapatan olaylar bizim için burada dönemlendirme yaparken e, işimizi kolaylaştıran noktalardan biri haline geliyor. Bu mevzuyu da anlattığımıza göre tarih öncesi çağlardan e, şöyle eski taş çağıyla başlayalım. Sözlü olarak bir ifade edelim. Şimdi eski taş çağı arkadaşlar insanların göçebe yaşadığı bir dönem. Yani mağaralarda e, yaşıyorlar. Özel hayat yok. Yani gruplar halinde bir yaşam söz konusu. Bugün bu mağaradaysan ertesi gün başka bir mağarada veyahut da ağaç kovuğunda yaşayabilirsin. Özel mülkiyet diye bir kavram yoktur. E, avcılık ve toplayıcılık e, en temel geçim kaynağıdır bu dönemde. Avcılığı erkekler yaparken toplayıcılığı da kadınlar yapmıştır. Yani burada iş bölümü de söz konusudur. Fakat burada şuna dikkat edin. İş bölümü burada toplumsal iş bölümü değildir. Yani burada bireysel bir iş bölümü var. Neolitik dönemde toplumsal iş bölümü olacak. Not alırken bunu özellikle böyle not alın. Ee, daha sonra baktığınız zaman Neolitik, pardon Neolitik diyorum, Paleolitik dönemde insanoğlu ilk alet yapımına başlamıştır. Yani ilk aleti yapmıştır. Daha sonra obsidyen adını vermiş olduğumuz volkan camını kullanmıştır. Kesici ve e, delici özelliğe sahip bir şeydir, kayaçtır, taştır. Camsı özelliğe sahiptir yani. Bunu kullanmıştır insanoğlu Paleolitik dönemde. Ee, en önemli gelişme ise dönemin sonlarına doğru ateşin bulunmasıdır. Dönemin sonlarına doğru ateş bulununca da insanoğlu ısınma, korunma, e, yemekleri pişirme ve mağaraları aydınlatma konusunda e, ateşten faydalanmıştır. Ve Paleolitik dönem e, böyle bir dönemdir. Tabii şunu da unutmayalım, buzul çağı hakimdir bu dönem. Yani her taraf buzullarla kaplıdır. Bu buzullar yavaş yavaş erimeye başlayınca, yani iklim değişince insanoğlu da mağaralardan çıkıp artık nehir ve su kenarlarına doğru yerleşmeye başlayacaktır. Orta Taş dönemine baktığımız zaman, e, gerçi şöyle şu Paleolitik dönemin merkezlerinden de size birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar Paleolitik dönemin merkezleri Antalya'da Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaralarıdır. İstanbul'da da yine bakın şuraya A yazayım, buradan anlayın. Bir de İstanbul'da Yarımburgaz mağarası vardır. Bunlar e, Anadolu'da Paleolitik döneme ait olan önemli merkezlerdir. Yani karşımıza çıkan. Yarımburgaz mağarasının insanoğluna ait ilk izleri bulunduğu mağara olduğunu unutmayalım lütfen. Bu aklımızda muhakkak bulunsun. İlk izlere bu mağarada rastlanmıştır. Bakın bu yine Anadolu'nun önemini arttıran meselelerden biridir. Orta Taş yani yontma taş dönemine baktığımız zaman ise bu dönemde Paleolitik dönem özellikleri devam etmiş. Yani soğuk hava, göçebe yaşam tarzı, mağaralarda yaşam, avcılık, toplayıcılık.
Ee, insanların tüketici olması, bakın tüketici yaşam modeli hala devam ediyor. Bu dönemin bir farkı var. E, mikrolit adını verdiğimiz bir alet yapıyorlar. Hilal şeklinde. bir ila üç santim şeklinde delici ve kesici şu hilal şeklinde aletlerden yapıyorlar. Bir de e, yontma taş devrinde şöyle bir e, durum söz konusudur. Havalar ısınmaya başlıyor. Havalar ısınınca buzul dönemi dediğimiz dönem artık iyice sona doğru yaklaşmaya başlıyor. Bu da insanoğlunun artık kafasını kaldırıp etrafında ne var diye bakınacağı bir dönemdir. Yani artık mağaraları terk edip sağında solunda ötesinde berisinde ne var diye insanoğlunun keşfedeceği bir dönemdir diyoruz. Ee, burada da yine Ankara Macunçay, Samsun İkiztepe gibi merkezleri unutmamak gerekiyor. Ee, şöyle istiyorsanız sizin için şuraya not alayım. Samsun İkiztepe ve Ankara'da Macunçay, buraların aydınlatıldığı önemli. Daha doğrusu bu dönemin aydınlatıldığı önemli merkezlerdir. Yeni Taş Çağı'na geldiğimiz vakit ise karşımıza belki de en çok çıkan dönem bu dönemdir. Çünkü bu dönemin çok önemli yerleşim merkezleri var. Üç tane önemli yerleşim merkezi var. Göbekli Tepe, Çayönü ve Konya Çatalhöyük. Buralar çok çok önemli. Sık sık soru gelen yerlerdendir. Bir kere bu dönemde arkadaşlar insanoğlu artık yerleşik yaşama geçmiş. Dedik ya toprağı kullanmaya başlayacak diye insan. İnsanoğlu yerleşik yaşama geçip nehir ve su kenarlarına yerleşmiştir. Dünya üzerinde yerleştikleri ilk yerde birazdan e, birazdan dediğim yani bir sonraki videolarda göreceğimiz Mezopotamya uygarlığıdır. Dicle ve Fırat nehirlerinin arasında bulunan bölge. O bölgede ilk yerleşimler başlamıştır. İnsanlar yerleşirken su olmasına, arazinin verimli olmasına çok dikkat etmişlerdir. Genelde bu tarz yerleri tercih etmişlerdir. Tabii iklimin yumuşak olması da önemli insanların buralara yerleşmesinde. Dolayısıyla ilk yerleşimler başlamıştır. Daha sonra insanoğlu tarım yapa yapa bazı hayvanları da evcil hale getirmeye başlamıştır. Mesela köpek ve sığır evcilleştirilen ilk hayvanlardır. Daha sonra öküzün de evcilleştirilip yine tarlada kullanıldığını biliyoruz. Yani saban adını verdiğimiz bir alet vardır. Bu alet öküze bağlanır ve e, o tarlada e, o sabanı sürükleyerek toprağın kalkmasını ve havalanmasını sağlar. Ondan sonra zaten gerekli tohum ve gübre işlemleri yapılır. E, Neolitik dönemde dediğimiz gibi hayvanlar da evcilleştirildi. Tarımsal üretim de e, başladı. Yapı malzemesi olarak toprak kullanıldı. Seramik sanatı, çanak çömlek bunlar e, değer kazandı. Çok fazla ön plana çıkmaya başladı.
Her şeyden önemlisi insanoğlu e, burada üretici bir yaşam modelini benimsedi Neolitik dönemde. Bakın Paleolitik dönemde insanoğlu tüketiciydi. E, ticaret vardı. Nasıl bir ticaret vardı? Takas, e, gerçi ticaret yok, özür dilerim. Ticaret Neolitik dönemde başlayacak. Yani Paleolitik dönemde tüketici bir yaşam modeli varken Neolitik dönemde üretici bir yaşam modeli başlıyor. Tarımsal üretimle beraber bu iş ticarete de dönüşüyor. Yani insanların fazla üretim yapması, ihtiyaç fazlası e, ticareti, takasa dayalı ticareti ortaya çıkarıyor. Yani Neolitik dönemde bu manada önemli bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Taş devrinden sonra artık maden devrine geçiyoruz. Bakın burada ne demiştik? İnsanoğlu bu iki dönemde taşı kullandı. Neolitik döneme geldiği zaman toprağı kullandı. Maden devrine geldiği zaman artık yapı malzemesi maden olacaktır. Bu vesileyle tarih öncesi çağların hangi sıralamaya göre yaşandığını da öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Tarih öncesi çağlar taş, toprak ve maden sıralamasına göre yaşanır. Yani atıyorum siz bir yörede kazı yaptınız. Yaptığınız kazı sırasında en üst katta neye denk gelmeniz gerekiyor? Madenden yapılmış eşyalara. Neden? Çünkü en son bu dönem yaşandı. Daha sonra ikinci olarak yaşanan dönem hangisi oldu? İkinci olarak yaşanan dönem topraktan eşyaları yapıldığı dönem oldu. Şöyle yazamadım. En, e, en başta yaşanan dönemde taştan aletlerin yapıldığı dönem oldu. Yani sıralama nasıl gitti? İnsanlar önce taş devrini yaşadı. Yani taştan aletler yaptı. Daha sonra topraktan aletler yaptı. En son madenden aletler yaptı. Demek ki tarih öncesinde e, çağların sıralaması bu şekilde gidiyor. Bu sıralama bozulduysa eğer bilin ki kültürel etkileşim yaşanmıştır. Lütfen bunu da bir yere not edin ve unutmayın. Videomuzun süresi çok uzun olmasın. Maden devrini de bir sonraki videomuzda anlatalım. Haydi o zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.